Karşılaşınca önce selam verilir.
Önce salam verilir, sonra da sucuk.
Yahu nereden çıktı bu sucuk?
Yahu nereden çıktıysa çıktı, bırak da yesin çoluk çocuk. <laughs>
Karagöz'üm büyüdün artık, uslan.
Evet, yanında ne de güzel gider tuzlu ayran ayran.
Yeter artık Karagöz, yeni laf çıkarma.
Sucuğun yanında ne de güzel gider salçalı makarna. <laughs>
Yazıklar olsun sana Karagöz'üm. Şurada yarım saattir sana laf anlatmaya çalışıyorum. Adam olamamışsın. Şu dünyaya eşek gelmişsin, eşek gidiyorsun.
Ne? Ne demek o ya? Ben senin gibi değilim. Ben çok saygılı saygıdeğer bir insanım. <laughs>
Nasıl yani?
Yahu çok saygıdeğer bir insanım. Mesela nasıl konuşulacağını çok iyi bilirim.
Yahu sen nasıl, nereden biliyorsun? Sen eşeği cahilin birisin.
Yok ben direkt